Ben çok fitim ya.
Kafadan.
<laughs>
<laughs> Açtın mı?
Selamun aleyküm.
Selamun aleyküm.
Selamünaleyküm.
Ben yine buradayım. Gitmeye de niyetim yok. Yiyoruz, içiyoruz valla. <laughs>
<laughs> Oturun yavrum.
Gel Esra.
Şeydir, bereketle geliyorsunuz, bereketle.
Evet.
Allah her şeyi.
Karnımızı doyururuz, öyle gideceğiz. Akşam çayını da içelim öyle gidelim. Evde bir daha çay demlemeyelim.
Benim tabağımı bitirmişler falan dermişim.
<laughs>
Ne oldu anneciğim?
Bana şey diyor, ablam diyor şişko olmuş diyor.
Ne?
<laughs> Kilo almış evet biraz.
Tamam. Artık
Yok yok, deminki gibi söylesene.
Alsın canım.
<laughs> Ablam şişko olmuş. Ben çok zayıfım ya. <laughs>
<laughs>
Vallahi bizim ailede pek zayıf zor bulunuyor. Yok yani.
Yani.
Baskül ailesi herkes.
<laughs> Bizde zayıf yok.
<laughs> Öyle diyordum eskiden. Bir ben zayıftım. Bir de Filiz var, Almanya'daki zayıftı amcamın kızı.
Onu ben tanımıyorum. Sen de gençliğinde evet zayıftın da.
Zayıfım resimleri.
Ama şu anda ne yazık ki.
Esra'nın düğününde bile zayıfmışım kız.
<laughs> Senin genelde miden çıkıyor hemen. Değil mi?
Evet.
Miden çıkıyor.
Anne aslında hemen verirsin.
Ben veririm ya, orada sorun yok.
Kız ben de hemen veriyorum yapınca biliyor musun? Yazın hani diyet yapıyorsun.
Önemli olan vermesi.
Ha.
Öyle. <laughs>
Dişim yok.
Evet, önemli olan vermesi. O doğru. Katılıyorum vallahi.
Ben şunu alacağım abi.
Ama işte Esra veremiyoruz ne yazık ki. İnşallah.
Var mı senin Esra? Ben alabilir miyim?
Ne benim?
Hepinizin tamam mı?
Var var.
Herkesin tamam.
Ben de yer değiştirdim.
Beni dışlamışsınız çatallarınız.
Üşüyorum sana kilitlendim.
Olsun olsun. Sizin ya. Ben yemesem de olur. Yiyin siz.
Yazın diyorum, yaza kadar diyorum, veririm diyorum ama. Ha.
Verirsin be.
Yaza kadar veririm ümidi. Nisan Mayıs'a kadar oluyor. Sonra baktım aman yaz geldi boş ver.
Aşkım yiyecek misin tatlı?
<laughs> Olmuyor.
Abla sen de çok veriyorsun.
Al bebeğim.
Hı? Ben çok
Ne?
Bunu da sen ye.
çabuk veriyorum da.
Şey
Ya şaka yapıyorum.
Al.
nerede ya?
Söyle. Video çekiyoruz
Şimdi derler.
Annenin telefonu.
yalnız.
Hı?
Annenin.
Anneciğim benim telefonumu al şarja.
O en son kendi görüntülü konuşuyor.
Bu kimin telefonu?
Burada bak burada.
Ha, ver bunu al. Al bunu al.
Tek telefon al.
Al anneciğim bunu al.
Bunu al annem, ondan video çekecek, telefon gelir.
Hadi anneciğim.
Bayağı bir kalabalık çocuk grubumuz var. Bir bölümünü bu tarafa gönderdik.
Hangisini hangi yere sokacağımızı şaşırdık vallahi.
Ama oynasınlar, çocuk olacak ki hareket olsun.
Evet doğru.
Aynen.
Bereket olsun, boş ver.
Aynen öyle.
Öyle de ses olunca.
Ben normalde Aytu ile geliyorum sadece Sare ile oynuyor diye. Şimdi Deniz Güney var diye Bertu da geldi.
Ama ne kadar beyefendi beyefendi takılıyorlar.
İyi yaptın.
Evet. Kütük yuvarlamıyorlar.
<laughs> O sene onlar mı yuvarladı kütüğü?
Ya şimdi çok gülünce de bana derler ki bu çok gülüyor derler diye gülemiyorum.
Ben nereden yuvarladıklarını anlamadım. Sen anladın mı?
Bizimkiler mi yuvarlamıştı o kütüğü?
Aman gülü gül. Evet evet.
<laughs>
İkisi bir sokağın yol
Biz anlamadık da o yüzden.
Anne hatırlamıyor musun?
tarafında şuradan bir çıkıntı var. Yol var.
Ses vardı ya Elif'te.
He.
He, bir ses duyduk.
Evet anladım.
Senle ikimiz şuraya çıktık.
Fırladık.
Meğerse bunlar böyle bir kütüğü yukarıdan şuraya yuvarlamışlar.
Allah Allah. Anne.
Işığı ver bana.
Ben işte miydim, burada mıydım?
Sen işteydin.
Seni hatırlamıyorum ya.
Çünkü ben
İşteydin sen. Biz
İşte ha
hatırlamıyorum.
üçümüzdük.
öyle miydik?
Ben de o ara mutfaktaydım.
Evet.
Siz koşturdunuz.
Yoksa normal ben
Ben de baktım.
Biz halamla panik hemen ne oldu falan diye baktık.
Aha.
Fırladım.
Küt diye bir ses vardı.
hatırlarım yoksa.
Hı hı. O zaman sen
Sen yoktun.
Oradan
Ondan sonra
yoktun.
aşağıya atıyorlar ya, buradan ses çok yapıyor çünkü yuvarlandı
Evet.
<laughs> küt diye ondan sonra duyduk ama.
mı. Doğru.
<laughs>
Ya bir insan olsa, gerçi insan gireceği bir yer değil burası.
Yazınsa dışarıda oturuyorsunuzdur.
Oturuyor.
O yüzden çok ses duymuş olabilirsiniz.
Yok.
Yazdı yazdı. Yok yaz değildi be.
Yazdır, kesin yazdır. Kış da olsa duyulur. İşte paldır küldür arkadan.
Ha ha tamam işte oradan güldür gibi biz bir şey deprem oluyor bir şey oluyor sandık. Koştuk halamla tabii biz peki panik.
Nereden bulmuşlar?
Ne orada şöyle bir kütük bulmuşlar aşağı yuvarlamışlar. Atıyor.
Yok zaten orada yuvarlıyorlardı. Bir şeyler yapıyorlardı o zaman.
Hmm.
Tamir olayı vardı.
Hemen biz tabii baktık sağa sola kim gördü kim görmedi. <laughs>
<laughs>
Sokakta kimse olmuyor ki.
Bu katı çok canım.
Evet sizin buralar biraz sessiz.
Ne?
Sokakta kimse olmaz.
Sessiz. Sizin buralar sessiz biraz.
Burada çocuk bile oynamıyor biliyor musun? Kapıda çocuk göremezsin.
Aynen.
Bizim mahallede her seste hemen çıkıp herkes bir yerlere bakıyor.
Çok çocuk
Hmm.
Ha bizim mahallede öyle.
yoktu zaten.
Yok.
Ne arıyorsun aşkım?
Ama sizin mahalle hareketli değil mi?
Ha biraz daha evler birbirine yakın şey ya.
Hareket. Hı hı. Bu taraf merkez biraz daha yukarı.
Hı hı.
Hemen o taraf merkez daha.
Hiç anlamıyorum sesten.
Evet.
Ha ekler mi istiyorsun?
Sağ ol.
Annem
Kim o
Kim anne?
versin sana.
Bertu mu?
Ha.
Bu
Ber mı?
Var var.
tabak temiz.
Buzdolabında var kızım.
Işık.
Ben diyor bir şey söylüyor ama ışığı mı bulamadı?
Dolabın arkasında.
Ben duymadım sesini.
Işık dolabın bayağı arkasında.
Ben de duymadım vallahi.
Eh.
Vallahi ben tatlı
Ben deniz sandım mutfakta.
Ne aşağı?
Yok.
Ben de Deniz sandım ilk önce.
Ne gibi?
<laughs>
Kazan gibi.
Deniz gibi getirdi mi tabağı?
Yok bu temiz anne.
Anne senin tabağın nerede?
Ha, tamam. Verdim Deniz'e. Yesin.
Ben sana getiririm.
Yesene anne.
Hayır hayır bir şey değil.
He?
Ben çay içiyorum lütfen.
Getireyim. Aa, lütfen ama lütfen.
Hayır oturun.
<laughs> Getiriyorum.
Bu sade zaten bir şey olmaz. Çok tatlı değil bu.
Yok siz yiyin ya, çocuklarım yesin.
Ve hafif. Vallahi ben hızlı hızlı yiyorum.
Ben doyururum onlar yedi mi.
Olsun az bir şey sen ya göz suyu.
Mutlu oluyorum vallahi. Ha, hepimiz bir arada.
Çünkü çok tatlı değil. O yüzden yiyebilirsiniz.
Üç tane yeter mi?
Muhallebi ya.
Hmm.
Bak o gün almıştık. Seni Samsun'da olduğun zaman.
Annem dur çatal vereyim.
Hmm.
Çağrı nasıl beğendi bunu biliyor musun?
Değil mi?
Şimdi karnı tok.
Temiz çatal var mı annem?
Vereceğim annem.
Tamam.
Biz cümbür cemaat.
Resul Emir kim ya?
Ne yapalım bugün?
Bütün mahalle.
İlk gün olduğu için biraz daha hareket,
Aynen.
Ondan da mı istiyor?
bereket. Hareket berekettir. Kuru fasulyemizi pişirdik ama.
Bayağı gülüştük, ettik, sohbet ettik. Vallahi.
Ne yapalım? Altı üstü bir hafta kalacak Emine.
Aynen.
Ne zaman okullar açılıyor bu arada?
Haftaya.
Bu hafta haftaya değil, ondan sonraki haftada.
Bu hafta değil, diğer hafta.
O daha var.
Tam haftaya da.
Var var.
Bu hafta değil, bir dakika. Ya.
8 gün sonra
Bugün cuma.
10 gün var.
Ya pazartesi değil, bir dahaki pazartesi mi?
Bu pazartesi değil, diğer pazartesi.
Bu pazartesi değil, bir dahaki pazartesi.
Ha iyi maşallah maşallah. Baya
Tam bir hafta annem denk geliyor.
öyle mi?
Ha, tam bir haftaya denk geliyor.
Hmm.
Şimdi gitmelerinde gelmesiyle aynen.
Değil mi? Aha, tam bir haftaya denk geliyor. Tabii tabii. Hı hı.
Olsun ya.
İşte her şeyde vardır bir hayır.
Geldik ya, sizi gördüm ya.
Olsun, iyi oldu.
İnşallah diyorum ya.
Aynen.
Almina'mın da morali yerine geldi
Değişiklik.
Hı.
ya.
Bir yiyor, bir yiyor.
Ay yiyor yiyor, hoşuma gitti.
<laughs>
Zaten yemesi.
Yedi yemeği yedi. Şimdi akşama da kuru fasulyesini yiyecek. Ama bir siparişi daha var. Dayısına söyleyeceğim. Bulursa alsın. Midye dolma var ya, çok can istemiş ameliyat olduğunda. O istemez.
Hayatta istemezdi.
Normalde Paşabahçe'de var.
O nereden esti bilmiyorum onu. Canım istiyor. Kaç gündür yok hani hiçbir şey görmedim.
Birinde mi gördü acaba?
Hastaneden beri
Yani Almina şey yemez, midye dolma yemez.
Yemez normalde. Deniz 50 tane istiyordu ya, o aklıma geliyor.
Deniz yer.
<laughs> Denizde de Almina pek şey yapmaz.
Berk de ya.
Ama bu sefer Almina tutturdu ameliyattan sonra ben ilk az iyileşince midye dolma yiyeceğim.
Allah Allah.
İyi dedik.
Kadıköy'de dayısı bulursa alsın bir 10 tane dolmalardan şöyle arayacağım.
Hı hı. Onu yesin. Hı hı.
Nefsi çekti demek çocuğun ya.
Anne arayacağım, çıkmadan ara. <laughs> Ne bileyim, belki erken çıkar.
Kaçta çıkacak?
Yenge.
Bazen erken çıkar.
Yenge kapı açılmıyor.
Bazen erken çıkıyor. Bugün erken gelebilir belki.
Dedi. He?
Kapı açılmıyor.
Kapının önüne bir şey koymuşsunuz çünkü o
Bak şu
Bir şey
yüzden.
şey tahtayı al.
koymuşsunuzdur. Tahta vardır.
Şu tahtayı al oradan.
Kesin Sare yapmıştır.
Olabilir.
Sare tahta koyuyor ya.
Ha, açılmasın diye
O var ya.
Açmasınlar diye.
değil mi?
O var ya.
Ver bundan.
Ben de Bazen erken çıkıyor.
Su getireceğim. Sare'nin su şeyi ne?
Çünkü bana dedi.
Anneciğim ver suyunu Sare.
Ben de susadım.
Tamam bekle. Tamam.
Sen yaz o zaman ona.
Sen bir gel. Kazan dibi nerede?
Ay.
Yaz.
Anne ben yok şey
Bitti.
Tamam getiriyorum hepinize.
dedi.
Oğlum daha ne yiyeceksin yeter.
Uçak moduna alıyorum dedi. Telefon dedi. Bilgin olsun dedi.
Bizim Berk de çok iyi.
Kim?
Yunus.
Niye?
Sipariş gelmesin dedi.
Ha, ama yok bugün açar ya. Açık az önce biz konuştuk. Şimdi az önce dedim.
Az önce dedi. 6'dan 6'da yazdı.
Ha, yok 2 saat önce.
Su var ki.
Şimdi müşteri şimdi temizliğe
Şansımıza.
Al bakalım.
Hı hı.
girişiyor ya.
O ara müşteri
Dur bekle bekle.
Temizliğe girişince,
arıyor.
Onu yerine koy.
müşteri gelince temizlik olmuyor.
Bir şey de yok zaten. Bitiyor zaten malzeme anne.
Zaten o saatte 6'da saat yemek kalmıyor.
Ha, yemek kalmıyor. Ha,
Tost most ekmek
Hayır.
yani ne yapsın çocuk?
kalmıyor.
Doğru.
Temizliği yapamazsa
Ne yapacak? Yani
Sabaha da müşteri gelir.
sabaha kalır temizlik.
hazırlığı lazım yapması lazım.
Çünkü erken açılmıyor bizim orası. 8'de açılıyor.
Hı hı.
Bekle.
6'da 7'de açılsa
Dışarıda bir yerde olsa var ya, akşam 5'te gider Emre.
Sen buraları da vereceğim.
gider gider. Sabah 5'te gider.
Hı hı.
Akşam da gelmez. <laughs>
Bunları da ben şimdi güzel bir ayarlayacağım.
Kazan gibi güzel olmuş. Sen mi yaptın? <laughs>
Kazanın dibini kazıdım, kazıdım, getirdim.
Çok güzel. Hepsi, her şey çok güzel. Kesenize bereket.
Afiyet olsun kızım.
Afiyet şeker olsun.
Meyve yiyecek miyiz ya? Eve gitmeden meyve de yiyelim. <laughs>
<laughs>
Aşk olsun. Veririz.
Biz eve gidip direkt yatalım. <laughs> Tok karnına.
Bence de.
Yatın abi gitmeyin aşk olsun.
Bence de öyle ya.
Evdekiler ne yiyecek? <laughs>
Ne yerlerse yesinler.
Abimi de getirseydin, onlara da gelirken gel deseydin. Ne var?
Karnabahar.
Yani hep beraber.
Emre çıkmadan karnabahar pişirmiştim, onu yesinler. <laughs>
<laughs> Bence oturup yesinler. Kaynata.
He, damat kayınpeder yesinler.
He. Ben de kaynata görümce diyecektim. <laughs>
<laughs>
Geleceğini Kübra'ya söyledim. O da sevindi, o da gelecek. Bunlar da gelecek.
Söyledin mi?
Aha, gelecek.
İyi, gelirler.
Ha, gelsin bir akşam ya.
Gelirler.
Onlar da gelir.
Hı.
Arabalarla geliyorlar.
Arabaları kolay 10 dakika.
Ha doğru. O sıkıntıları yok.
Azıcık yürüyeriz ederiz hep beraber.
Ha, ben onlara gittiğimde eve beni onlar getirdi.
Öyle mi?
Selahattin'e de bir saat geç oluyordu.
Arabayla kolay o anne.
Allah razı olsun.
Arabayla 10-20 dakika.
Öyle ama akşam trafik oluyor kızım.
Hafta sonuna denk gel.
Yok, 9'dan sonra olmuyor.
Saatini biliyor onlar.
He.
O...
Onlar saatini şey yapıyor. 9'dan sonra trafik olmuyor.
Onlar bilirler zaten.
Ha, haber versinler de çocuklar yemeğe gelsin, bir şeyler hazırlayayım.
Gelirler onlar.
Hmm.
Habersiz haberli. İstedikleri gibi gelsinler canım.
Ya gelsin, o ayrı, halalarının evi.
Esra.
Onlar genelde akşamüstü geliyor.
Yani. Bazen akşam geliyorlar Esra.
Hep çaya geliyorlar ya.
Selahattin galiba 7.30'da mı işten çıkıyor, öyle bir şey.
Çay doldurayım mı sana?
Yok abi.
Vallahi.
Pazar günü sabahtan gelsinler.
<laughs>
Yunus yatarken
<laughs>
Ha.
<laughs> Selahattin.
Yok onlar da uyuyordur
Kalmasın yatakta.
Onlar uyur.
öğlene kadar.
Onlar aynı odada 2 sene kaldılar. Ay bir açıyorum bakıyorum ikisi muhabbet ediyor. Çok dertliler bazen. Bazen iyiler.
Çok gülüyorlar.
Dert bizde. Dert bizde, derman
İkisi de
O günler de çok
bizde.
bekardı ya.
güzeldi. Evet. Hepsi güzeldi ya. Şimdi güzel.
Hmm.
Yunus da zaten gece çalıştığı için.
O da gece çalışıyordu.
Hı hı.
Saat 2'de 3'te geliyordu Yunus annem.
Tabii canım.
Meryem'imiz vardı.
Bir de Meryem'imiz vardı.
Selahattin'imiz vardı.
Tamam tamam dinlemiyorum derdi, giderdi camdan gözetlerdi. <laughs> Meryem izliyorsan selam olsun sana.
Şeyin değil mi? Balkonun camından.
Tabii tabii.
He,
Emre ile şimdi bir şey konuşacağız. Şimdi burası cam. Düşün hani açık
Evet
balkon
bir de.
evet.
dışarıdan girebiliyor.
Meryem dedi az dedi bir dakika dedi. Ablamla özel konuşacağım dedi. Biz başladık şimdi şurada konuşmaya hararetli bir şekilde. Oradan da baktım bize bakıyor. Böyle açmış camı da. Ben diyor dışarıdayım diyor. Sizi dinlemiyorum.
<laughs>
<laughs>
O kadar da saf bir kızımız. <laughs>
İzmir başladı. Gel Meryem gel dedik bir daha yanımıza.
Nasıl olsa anlamayacak konunun hepsini.
Ay süper ya.
Ay ama gerçekten ama hiç dinlemiyoruz ama.
Hiç dinlemiyoruz ama.
<laughs> Ay, çok güzeldi be Esra.
<laughs> Güzeldi ya, artısıyla eksisiyle.
Ha, vallahi.
Benim daha bir şey yiyecek yerim kalmadı.
Ha, hepsi çok güzel her şey.
Ama olmaz bak, darılalım.
Yer kalmadı.
Bak Şişko ablan, Şişko ablan sana darılır.
Şişko. Ya Şişko ablam, Şişko yerine daraldı.
<laughs>
<laughs> Esra'yı saymıyorum, onda ebeveyn var en azından. Bizde.
<laughs> Evet Esra senin bahanen var. Hadi biz neyiz?
Benim karnım yok bak.
Sen o bir anda gidecek.
Beni hamile sanmıyorlar.
Esra küçücük kalacak yine.
Benim bahanem, ben bulurum bahane ya.
Allah'ın izniyle. Rabbim böyle sağlıkla kurtulmak nasip etsin inşallah.
Şey yaparım. Bahane buldum bak, sinirsel sinirsel şişiyorum.
Ha, ilaçlardan.
Yemiyorum yemiyorum.
Yok yemeği hiç sevmiyoruz biz.
İlaçlarda, ilaçlarda.
Hiç boğazımı sevmem.
İlk tatlıyı bitiren bendim bu arada.
Valla annem Samsun'dan geldi ekmeği kesti. Hiç ekmek yok o günden beri.
Ama bıçakla kesmiyorum bak.
Hepten kesti ama.
Hepten kesti. Evet ben dikkat ettim.
Tatlı matlı da hiç şey yapmıyor.
Yok bak bugün herhalde değil mi tatlıda?
Bak biz kesmeyiz kesmeyiz ama kestik mi de keseriz.
O kadarcıktan bir şey olmaz canım.
Gerçekten hırs yapınca
Ya gerçekten
Evet.
hırs yapmamız lazım.
bak bir hırs ha o hırs olması lazım.
Ama bir şey daha yapmam lazım.
Ha o hırs bana bir ara geldi sonra gitti.
Aynen.
Bir dengeyi sağlamadım.
Su.
Yemeği Çoğalttım. Yani işte onu yapmıyorum.
Su içiyor musun annem bol bol?
İki şeyi bak
O işte.
İşte
Suyu çok
yemeğimi
o
içersen
azaltmam lazım.
zaten. Ödem nasıl atacağız?
su içerek atacağız.
Suyumu da
Çok uzun süre aç da kalmayacaksın. Şekerini düşürmeyeceksin.
Mesela sen çok kilo
Şekerin
Heh.
almamışsın.
düşünce saldırıyorsun bir şeylere.
Sen hiç var ya tam böyle ideal.
Evet.
Şekerin düşmüyor. Ara ara ağzında şeker yüksek kalacak şekerin.
Maşallah. Pek yani karnı da büyümüş ama.
Top gibi karnım.
İnşallah Rabbim böyle sağlıkla sadece kurtulmak nasip etsin.
Az önce nasıl gerildi? Şu anda bile gerildi anne.
Değil mi?
Benim kendi hamilelik geldi aklıma tuhaf.
Hadi gidelim kızım. Var mı bir şey?
Gidelim hadi.
Keşke öyle olsa.
İnşallah
Bekliyoruz ama.
Alacaklar seni içeri.
sağlıkla inşallah.
Bunlar kapıda
Böyle yapıyormuş.
Ha.
alacaklar bizi.
Sakın bana haber verme.
Biz de
Doğru gel.
İşte
<laughs>
hastaneye gideriz, bekleriz.
öyle diyorlar ya, annemi önden gider.
Burada yakın mı hastane?
Bir bakmışız biz arkada kalmış.
Nerede?
Paşabahçe.
Burada Paşabahçe.
Şuradan yürüyor.
Ha tamam.
Şimdi bu sancım falan var derse var ya ben o valizi alırım.
<laughs> Annem bizden önce
Öyle kapıya doğru giderim.
Anne dur poğaça varsa atarsın.
gidiyormuş.
Ben sana poğaçayı pişiririm gitmeden.
Abla.
<laughs> Açık havayı bekleriz.
Abla senin kamyonla gidişin doğumunu annem anlatıyor kaç kere onu anlatıyor.
Kız bizim zorumuz dedi. İsmail geldi. Fırat'ın kayınçosu <laughs> doğumda.
<laughs>
Kamyon arkasına atladı. Fırat gel. Fırat kullanıyordu.
Murat hadi Murat tamam hadi.
Biz o konuyu konuşmuştuk daha önce.
Murat'ı aldık çay ocağında.
Murat'a hadi atla yap. Bir de böyle yapıyor.
Küçük kaynı da geldi.
Annem şöyle yapıyor. Hadi atla.
Ay doğuma
Herkes arkaya
Atlayın.
gidiyoruz atlayın.
atlıyor.
Sanki pikniğe gidiyorsunuz.
O kadar komik ki kamyonetle.
Kız o gün doğurdum onu hatırlamıyorum.
Yok hayır doğurmamış öyle dedin ya.
Ama
Yok gecesi ondan sonraki yok. O gün de olmadı.
doğurmadı değil mi?
Yalancı sandı.
Geldik ha geldik.
Ama kocaman kamyon.
Ertesi günü doğumu
O da kötü ya.
Cam
yaptım Esra.
Herkes geri dönüyormuş.
kamyonu.
Of ya doğuramadı.
Ertesi günü anne ertesi günü doğumu yaptım. Geldik eve. O gecesi ondan sonra tekrar ertesi gün doktorum varmış gelin dediler. O ertesi gün yaptım ama o günü o kadar engameye gerek yokmuş yani.
Çocuğun kalp atışları durmaya başlamış.
Hı hı, ertesi gün.
Normal doğum bekliyoruz.
Keşke aslında o gün alsalardı.
Alabiliyorlarmış aslında.
Kaçtı abla? 40 hafta mı oldu?
40 haftalık olmuş.
40 hafta 4 günü
Almina da değil mi?
Ha,
yok.
Almina da Deniz Güney mi?
Aymış 38
Deniz'de.
Ha Deniz Güney'de.
haftalıktı.
Deniz'in her şeyinde oradaydı.
<laughs>
Gittim böyle bir araba yaptırdım.
Ha Almina Antalya'da doğdu.
Hatırlıyor musun Emine Sepet'ten?
Yok, Ermi Antalya'da doğdu.
Aha doğru hatırlıyorum.
Çikolatasını yaptırdım, araba yaptırdım, sepet.
Hı hı.
Böyle çok eski modeller olur ya.
Halam Eminönü'nden çuvalla çuvalla götürüyordu bir şeyler.
Onu Abdullah Can'a gönderiyordum
<laughs> Abdullah Can'a mı?
Ay Abdullah Can'a.
oyuncak.
Ne zaman
Ya.
Ne taşıdım ne taşıdım.
halam Samsun'a gitse çuval çuval bir şeyler taşıyordu.
Hı hı, evet Abdullah Can'a.
Sare'ninki de çok şeydi. Gece 3'te annem bir şeyler aramış. Gece 3'te çıkacak herhalde.
Hazırlık. Gidiyordum Tahtakale vardı eskiden.
Sabah 6'da çiçek almaya gidiyor.
Toptan
Gider ay.
Kız ben kendi doğumuma giderken kendi kayısı suyumu kendim kaynattım.
oyuncakçılar.
Şişeye koydum, doğuma giderken de yanıma aldım. <laughs>
Ne yapacaksın?
<laughs>
Halbuki kimse mi getirmeyecek bana kayısı suyu? Hani
Ha
Ama işte
doğumda
o nereden?
öyle biz ben de doğuma giderken kaynattım biliyor musun?
kendi kaynattığımız kayısı suyunu içiyoruz ya. Ben hamileyken son günlerimde kendim kaynattım, koydum dolaba.
Hı hı.
Ben doğuma gittim, ona dedim kayısı suyunu getir peşinden.
Hmm.
Ben hatta anneme dedim ya son 2 hafta kala dedim anne kayısı suyu falan kaynattım. Hatırlıyor musun?
Ha senin için dedi.
Ben öyle yaptım kendime.
Ha.
Kayısı sularımı kaynattım hatırlıyor musun?
Kayısı suyu yapmadık da şey.
Habire şey yaptık. Bir de hatta annem de yanımızdaydı.
Hatta dediler bana, kız ki kendi kayısı suyunu kendi kaynattı peşinden
Hayır içmeye şimdiden
Ha.
diye.
başlayacakmışsın. Çocuk
Hani sütün olsun diye ben dedim.
Anladın mı? Onu anlat sen ona.
Yoksa aslında normalde bol su içsen de olur da hani kayısı suyu şimdi gaz falan yap.
Yani ya kayısı suyu hem ameliyattan sonra doğumdan sonra kabız falan olmamak için
İyi oluyor.
Aynen.
de iyi oluyor. Kabız olunca zorlanıyorsun ya.
Posal oluyor ya.
Kabız, gaz falan kötü oluyor.
Tabii posal gel. Hı, aynen.
Doğumdan sonra.
Tabii.
Aa, alalım kayısı.
Kuru
Alırız canım onu da.
Ha, kuru kayısı güzel.
kayısı al yine. Hı hı.
Islatırım biraz kumu girer.
Ha.
Kumlu oluyor
Aynen.
Hı hı.
bazen.
Ha. Kaynatın dursun.
Onu az şekerli onu içersin.
İçelim.
Normal zaten önemli olan su.
Hani günlük içeceksin, doğumdan sonra değil, doğumdan
Her yerden.
2-3 poşet eriğimiz var.
önce. Onu doğumdan sonra.
Tamam o da çok güzel. O da ondan sonra.
Onu da ondan.
Erik.
Kayısı en güzeli oluyor değil mi?
Ha, kayısı.
Aha.
Tam doğum yaptığın gün hani mesela 2-3 saat sonra meyve suyu içmeye başlayabilirsin diyor ya. Yapay meyve suyu da onu içersin işte.
Hani çok ılık ılık hani böyle meyve suyu içmeye başlar.
Hı. Hmm.
E git ya. Git yap annem, elin sıkışmasın.
He, sen genelde tuvalete kendin gidiyorsun. Eliniz kendi sabunluyor.
Evet.
Kibarlık olsun diye soruyor.
Aferin benim kızıma. Ama soruyor şimdi kızım.
Şimdi oradan çıkmayın dedik ya.
He.
Ama bak çocuk söz dinliyor. Vallahi maşallah.
Ay büyüdü. Boyunu gösteriyor. Hala diyor bak boyum diyor.
İkide bir boyunu gösteriyor.
Benim boyum iki kere üç kere bana bugün boyunu gösterdi.
<laughs> Ben Aytu'yu geçtim falan diyor mu?
Büyüdün diyor ya. Büyüdüm diyor.
Yok öyle bir şey demedi.
Yok ona girmedi hiç
Hiç
Ha.
aslında.
girmedi, hiç girmedi.
Aytu bazen diyor.
Tek başına ol.
Ben mesela Sare bu kadar, ben bu kadarım. Aytu öyle diyor. Sare bu kadar, ben bu kadarım.
Demin dedi ona aynısını dedi.
Öyle diyor.
Hı,
<laughs>
Aytu şimdi.
ama onlar
Sonra Sare üzülmesin diye Sare de bu kadar, ben de bu kadarım.
ben de bu kadar.
<laughs>
Ay yavrum ya.
Tamam. Kurtuldu çocuk ya. Pek şeye girmedi.
Arada kalıyor. Sare de bu kadar,
<laughs>
Polime.
ben de bu kadarım.
Polemiğe girmedi çocuk.
Sare biraz daha böyle şey yapıyor. Tek başına olsa.
Normalde çok hiç 5 dakika ayrılmadan oynuyorlar.
Aynen. Aytu şöyle. Aytu buraya.
Biz varız diye Elif.
Yok şey benim kız diyorum ya.
Yönetici olacak.
Böyle.
Geldi. Ben hayatta mutfağa yanıma geldiğini hiç görmem ben.
Okulda biraz değişecek ama tabii de. O zaman da bakalım Aytu.
Şimdi geçen seneler ama küçüktü. Şimdi geldi.
Tamam o zaman küçük de abla.
Aytu'yla küstüm diyor bana. Git diyor ona kız böyle hani kızar mısın hala?
Bak, halbuki hayatta demez.
Aha, hayatta değil mi? Ben şaşırdım. Ondan sonra baktım sarıldılar, barıştılar.
Aytu'yu nasıl oynuyor?
Çünkü
Emre dayımın gelmesine var mı da?
Dayının mı?
Hı hı.
birazcık abi.
Sen şuradan benim telefonu alıp oğlum yazıyor. Dayını arayabilir misin?
Hadi.
Sen ara aşkım söyle.
Ara. Dayıcım de eğer mümkünse de
Çocukların yanında ara annem o tarafta ara.
ya, uygunsa dayıcım de bana de
50 tane midye aldı. <laughs>
<laughs> kalpten götür. 10 tane kadar de. Çok canım istiyor de.
Bana midye alır mısın dayıcım de.
Midye dolma de ama.
Midye dolma. Ha,
Oğlum yazıyor.
gir odaya annem orada konuş.
Konuş derdini anlat. Annem dayın senin o. Ben söyleyince mi olacak?
Telefon var.
Çok canı istemiş. Ne yapayım?
Ya diyorum ya ben söz verdim ona işte. Biz dün kuru fasulyeyi pişiremedik. Kuru fasulye zaten olay oldu bize.
Kuru fasulye pişirsen kim yiyecekti dün?
Yani.
Yola çıkıyorsun.
Yani ha. Yani ha
Dolma da
Ha.
5.30 gibi yani.
yapmayın.
İyi ki de
Zaten otobüste arkada varmış bir tane gaz çıkaran.
gerek yokmuş.
Bir de Sare mi yapsın?
Bir de Almina'yı mı uğraştıracaksın çocuğumu?
Ay
Evet,
Ay
Bir de albüme
Geçen
çok
eklenmesin.
ver bana telefonu.
Kuru fasulye yola mı çıkar?
Cafer'de mi?
Telefonu kapalı. Ben dedim kapalı diye.
Nasıl kapalı?
Acaba amca kuru fasulye yiyor işte.
Artık uçak moduna alınca kapalı oluyor.
Birazdan açar anne.
Sen yaz o zaman bol bol.
Ay dedem rahmetli İstanbul'dan Samsun'a, Samsun'dan İstanbul'a giderken yumurtaları haşlayıp haşlayıp ekmek arasında dolduruyordu.
Ha hiç sorma ya.
Ay yumurta kokmuyor mu dede, millet kızar diyorduk. Yok diyordu, kime ne dedi, takmazdı kimseyi.
Yumurta kokmaz ama biliyor musun?
Kokar, kokar.
Ama haşlanmış yumurta kokar.
Ya o kadar anne o kokunun yanında hani o yumurta kokusu
Leş gibi.
Ya ama bir düşün annen ya.
mis gibi geliyor.
<laughs>
Şurada ekmek arası sandviç yaptım mesela, yumurta tuz serptim.
Bana çok geliyor yumurtanın kokusu.
Kokusu ağır geliyor yavrum.
Ekmek
Ne?
Ya gelir de tabii ki.
arasına yumurtayı doldurup doldurup otobüse biniyor dedem yumurta, ekmek arası yumurtayla.
He. Evet. Tok tutacak. Halbuki ne alaka tok tutacak.
Yolda acıkmamak için. Para harcamamak.
Yani neyini tok tutacak? Sanki sen uzaya mı gidiyorsun?
Hı.
Ya peynir zeytin yapsa.
Yok yumurta.
Doyurmaz. Yumurta tok tutar.
Yumurta.
Babam da öyle. Sabah kendi 3-4 yumurta haşlar. Ev, acıkırsan eyvah, ay Allah korusun. <laughs>
<laughs>
Elif
Acıkmasınlar. Şey dağ başında yaşıyoruz.
Elif de 7-24 mutfakta yemek yapıyor kız. Yok.
Sen bol bol yumurtaları haşla haşla koy, tok tutar.
<laughs>
<laughs> Çıldırmazlar. <laughs> Onur seviyor mu yumurtayı?
Yumurta çok sağlıklı.
Yumurta sever sabah. O da kahvaltıda. Ama bir tane iki tane her sever.
Haşlanmış.
Esra sana da dolduruyor.
Sen bütün, al gel kaşığımı koyayım, bütün bardakları karıştıracaksın.
Dur bir dakika. Ben şimdi bu seninki zaten ben karıştırmam. Esra'nınki bu.
Ben içmiyorum zaten.
Seçmiyor mu?
İçiyor içiyor.
Yunus'un telefonu
O gibi.
Yok şiştim. Benim de şiştim. Daha içemiyorum.
Aa, o parayla biliyorsun o çay. Onu içeceksin, üstüne meyve de vereceğim.
Niye? He.
E, yatıya yorulma, burada kal.
yolda
Uykum da geldi zaten.
<laughs> Tamam işte burada yat.
<laughs> Çok yedim.
Burada yatabilirsin, yatak da boş.
Limona bak ses yapıyor. Uyutmaz ki.
O çok sever böyle.
Çok oyun oynuyor.
Şimdi kalabalığız ya. Yalnızken biz mesela tek başımıza oturup hiçbir şey yapmaz. Ama kalabalık böyle şey yapıyor.
Limon.
Oyun oynadı ya.
Ses gelince.
Ay, normalde çıkaracağım ben onu dışarıya ama sahneden bir de kapıyı açıp kapatıyoruz ya.
Bir de kapıyı açıp kapatıyorlar. O yüzden kaçar
He.
Yani direkt dışarıya bizim kapı bakıyor.
gidiyor.
Kız bizim oğlanlar nereye gitti?
Odada var.
Onlar eve geri girdi mi? Ha girdi değil mi?
Girdi ya tatlıya.
Ha.
Yavrum onlar o taraftalar, bunlar bu taraftalar.
Doğru girdi girdi. Bir yer oralarda ya aklım ona gitti.
Kelleoğulları, Seferoğulları gibi.
Ha.
<laughs>
<laughs>
Yunus'un telefonu kapalı.
Yani sen bardağını.
Mesaj yazdım ama kapalı.
Birazdan şey yaparız.
O zaman o
Açarsa.
Çıkar gel.
temizliğe girdi değil mi?
Arama. Hı.
Kapattığına göre.
Hani öyle yatıyor ya. Yoksa başka türlü başa çıkamıyor.
Ya bir tost istiyorlar. Kocaman makineyi bir daha ısıtıyor.
Şimdi tamam yapar tostu da tost makinesini temizlediği için o da bir özen istiyor.
Dünya elektrik parası geliyor.
Yerler siliniyor, tezgahlar siliniyor falan.
Yani bir daha açması ısınması zaman alıyor biliyor musun büyük makineleri?
Bir de her yere çamaşır suyu yapıyor.
Hı.
Öyle yapınca da
Öğrenmiş oldum. Hiç değilse merak etmem bu saatte niye telefonu kapalı diye.
Ya çok nadir uçak moduna alıyor çünkü bazen çok
Elif şeker.
hani bir kişi bir kişi.
Esra şeker atıyor musun sen?
Yok abi ben şeker.
Başka bir şey uyduruyor. Oradan geliyor zaten adam. Arayan kişi uzakta değil. Aynı pasajda.
Ya şöyle diyor, temizliğe gidin diyor, sipariş alamam diyor. Yani zaten saat 8'de
Yine de çok sevdiği biri ise yapıyor yine bir şeyler ama şeyleri açmıyor.
Han
Ya
Ha.
8'de
açmaması lazım.
Ha.
Çünkü ya bitiyor zaten iş.
şöyle bir şey, Han 8'de kapanıyor.
Biliyor.
Evine gidiyor millet.
10 dakika önce çıkman gerekiyor oradan.
Hı.
Terk edeceksin.
Hı.
En son güvenlik mi kapatıyor?
Hani bizim iş yeri
Sabah da tertemiz
Şifre falan giriyordur.
Yok, güvenlik orada kalıyor, yatıyor.
gelmesi lazım.
orada kalıyor.
Sabah da
Ha.
Her
Bütün
tertemiz olması lazım.
hafta dönüşümlü.
elektronik.
Bir sürü
Her şey.
Ha.
şey var, kat var. Avukatlar,
Oo.
Tabii canım çok bayağı şey.
muhasebeler,
Ben bir gün çalıştım.
İki kapılı.
Ha. Bir gün.
Aha, aha.
İyi çok çalışmışsın. <laughs>
Çok çalıştım değil mi?
avukatlar, muhasebeciler falan filan.
Ben hatırlamıyorum senin çalıştığını.
Gitti ya bir gün anne.
Bir kere gitmişti ya.
Bir gün gittim yani.
Ama sonra hayır, ertesi gün eniştem geldi.
Ondan sonrasını Deniz'e sevk ettik ya. <laughs> Ha,
O yüzden gidemedim.
Sen gitmiş miydin o sene?
gidemedim. Ben gittim çalıştım anne bir gün.
Ben de diyorum çocuk diyorum çok istedi seni gidemedin o zaman diyorum.
Yok yok, bir kere gitti.
Sen onu mu düşündün?
Ha.
Ondan önceki sene gidememişti. Eniştem gelmişti.
Tam gidecektin o günü.
Aha, ha, ha.
Evet.
Ama biz Deniz Güney geçen sene gitti bol bol.
Eniştemin kulaklarını iyi çınlattı.
<laughs> Deniz Güney geçen sene.
Şimdi sürpriz yapamaz. Araba yok zaten.
Geçen evde çalışıyor.
Gitti.
Hı hı.
Gidecek mi yarın sabah bakalım merak ediyorum.
Kim? Deniz Güney.
Akşamdan gideceğim derse gider.
Daha şey yapamayız.
Hı.
Giderse gider.
Yoğun olduğu gün gideyim diyor dayısı da.
Ha,
Çünkü cumartesi bazen oluyor, bazen çok oluyor, bazen hiç olmuyor.
Yoğun olmuyor mu?
Cumartesi ya.
değil mi?
Ya bunu almasın evde diye diyorum gitsin ben.
Tabii tabii gitsin.
Benim amacım. Yoğun olsun olmasın. Çocuk neyine çalışacak?
Yani.
Dinlenmeye gelmiş. Orada bir iki arkadaş edinir.
Hmm.
Amaç.
Gelir inşallah. Ben de yarın işe gidiyorum.
Ha ben yarın niye? Cumartesi.
Cumartesi. Yarım günüm var yarın.
Ha iyi, yakın mı?
Çukurçayır'da.
Yakın mı? Çukurçayır. Ha, iyi yakın.
Çukurçayır'da mi yavrum?
Çiğdem'den Çukurçayır'a geleceğim.
Çukurçayır yakın değil mi?
Hı hı.
Ha, yakın.
Şeyle
Ay uzak bir yere
Yakın.
gidiyorsun.
gitmiyorum.
Aytu'yla gidiyorsun.
Yok, yarın hafta sonu Onur evde.
Ha iyi, iyi.
Ha iyi.
15 günde bir yarım gün gidiyorum ben bu kadına. Geçen hafta cumartesi gitmedim. Bu hafta cumartesi gideceğim. Sonra gidiyorum bir gitmiyorum falan.
Hmm.
Normalde hafta içi iki tane üç tane yarım günüm var da.
Olsun.
Okul tatili işte onun çocukları evde, benim çocuklar evde falan biraz karışıyor tatilde.
Ne? O yüzden kimse çağırmaz.
Sarkıyor. Hı hı, bu hafta gitmedim. Bir tane gittik. Onur'la beraber gittik. Bekar bir adamın evi var Kavacık'ta.
Hmm.
Orada Onur'la beraber gidiyoruz. Ha, Onur da güzel temizlik yapıyor.
Aa, nasıl?
Vallahi biz Onur'la beraber gidiyoruz. Bazen inşaat temizliğine gidiyoruz ha.
Aa ne güzel.
Maşallah.
Ya birkaç bilen var.
O iyi ama çok güzel.
Onur'la gittiğimi bilince bir boş ev oluyor. Mesela taşınacaklar ya.
He.
Boş ev Onur'la birlikte giriyoruz.
Ha,
Mesela tam gün bir kişi gireceğine yarım gün iki kişi giriyoruz.
Aferin maşallah.
O parayı.
süper.
Biz salı günü aniden haber geldi. Biz salı günü öğleden sonra Onur da o gün Allah'tan şansımız erken geldi. 2-3 gibi. Çocuk da geç gelecekmiş zaten. Anahtar bırakmış tuhafiyeye.
Hmm.
Biz Onur'la saat 2'de girdik, 6'da çıktık.
Aa
Adam başı 350 lira 600 lira para aldık çıktık.
Çok iyi.
süper.
Bizim
Allah bereket versin
Sonra
Samsun'da çok az
yavrum.
da markete gittik.
veriyorlar.
Çocukları tıraş ettirdik falan.
Aferin Onur'a.
Ha, Onur da şey yapardı. Biz o çocuğu da biz oraya biz taşıdık.
O önceki taşındığı evi biz temizledik. Boş ev boşken biz temizledik. O da bizi biliyor karı koca gittiğimizi. Şimdi bekar evi de olduğu için beni çağırmıyor.
Aa ne güzel.
Hani Elif Hanım diyor eşinle beraber gel gene bir temizleyin diyor.
Ay ne
Süper,
Hı?
güzel, ne güzel.
süper.
Öyle yapıyoruz. Hatta biz çocuklarla gidiyoruz.
Sevindim öyle.
Çocukları da götürüyoruz. Ailecek gidiyoruz temizleyip çıkıyoruz. <laughs> Bertu da bayağı yardım etti bu sefer. 50 lira da Bertu'ya verdik. <laughs> Yardım ediyor. Hani
Aa,
Ay süper.
şey olmasın. Çalıştığının bir karşılığı amacı olsun diye. 50 lira da
tabii mutlu olsun.
Daha çok şey olur.
Bizim Samsun'da az veriyorlar.
50 lira da Bertu'ya verdik. Normalde şu an tam gün aşağı yukarı 500 alıyor. Ama ben o kadar ben uzun zamandır tam gün gitmiyorum. Yarımlara da böyle 200, 225. Tam 250 almıyorum ama hani şey insanına göre değişiyor.
Aa normal 500.
Ha normal tam gün 500 şu anda.
Normal 500. Samsun'da
Acarlar falan.
Hı.
öyledir.
Ama şey benim gittiğim insanlar iyi insanlar.
Normal yani.
Burada normal.
Böyle bir şey oldu mu elleri açık veriyorlar. İşte sucuğumuz var verelim, kıymamız var sana da verelim, tarhana verelim.
O zaman onlara aa, Allah razı olsun.
Öyle olunca ben de 50 lira 20 lira hesabını yapmıyorum.
Ya yapayım mı?
Yok, yapmamak lazım zaten.
Yapayım mı? Bir tane bulmacık çıkar.
Ha böyle tam kuralına göre olsa yabancı bir yere gitsem derim ki benim günlük param bu.
He, kaideler belli olur.
Öyle onu alır çıkarım. Ama bu gittiklerim inisiyatif kullandığım için şey oluyor öyle.
İyi.
Allah
Ha,
Bulmacık çıkıyor.
Allah razı olsun.
samimiyetimiz de olduğu için sağ olsunlar.
Ne güzel.
Olsun, olsun. Ne yapacaksın? Eşine katkıda bulunacaksın kızım.
Ben bir geçmem lazım anne.
Hayat böyle.
Anne diyor say anne diyor.
Çağır beni çağır.
Ay ne diyor sahi?
Nerede?
Tuvalette.
O çıkmadı mı?
Bir şeyler kaç kaç pantolon geliyor.
Uzun işlere girişti.
İstersen
Pantolon geliyor
Kim
bir kontrol
pantolon.
geliyor?
et bize.
Patron mu geliyor? Patron kim?
Önünden geç. Önünden geçeceksen geç.
Patron kim?
Evet, biz devam ediyoruz.
Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Teşekkür ederim göz aydını dileyenlere. Allah razı olsun.
Hoşça kalın.
İnşallah bundan sonra göz aydını Esra da dilersiniz.
Ay inşallah Allah'ın izniyle.
Beklerim. Hayırlı cumalar diliyorum.
İyi akşamlar.
Hoşça kalın. İyi akşamlar.